Herkese merhaba. Dövize yeni sınırlamalar, Türk lirası mevduatına da devlet güvencesi geliyor. Evet, Ankara kulislerinde konuşulan bu olayın perde arkalarını birazdan aktaracağım ama önce Hazine Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın şu ifadesine dikkatinizi çekmek istiyorum. Cari dengeyi rekabetçi kurla sağlayacağız. Öğleden sonra günaydın Sayın Bakanım. Şaka gibi hakikaten değerli seyircilerim. 105 milyar doları saçtıktan sonra, evet dövizi kontrol adına döviz 7 lirayı aşmasın anlayışı ile tamı tamına 105 milyar doları heba ettiler ve ondan sonra şimdi Hazine Maliye Bakanımız çıkıyor, diyor ki efendim cari dengeyi rekabetçi kurla sağlayacağız. Ne demek rekabetçi kur? Bundan sonra sürekli olarak devalüasyon gündemde demek. Evet başka izahı yok. Döviz bundan sonra sürekli olarak artacak demek. Zaten Hazine Maliye Bakanı'nın tersini söylemesi mümkün değil. Elinde cephane yok. Dövizi kontrol edecek, dövizin artışını durduracak cephane kalmadı. Biliyorsunuz Merkez Bankası tam takır, eksi 32 milyar dolar rezervde. Türkiye borçlanamıyor. En önemlisi 30 milyar dolar da cari açık var. Bunun finanse edilmesi lazım. Böyle bir tabloda Maliye Hazine Bakanı'nın başka bir şey söyleyecek hali yok. O duruma geldi, o duruma getirdiler ülkeyi. Evet, 30 milyar dolar cari açık dedim. Bu nasıl finanse edilecek? Değerli seyircilerim, buna ilaveten Türkiye'nin her yıl ödemesi gereken dış borçlar var, kamu borcu var, özel sektör borcu var. Hayır, özel sektör borcu bizi ilgilendirmez diyemez. Hazine garantili o borçlar. Türkiye özel sektörü temerrüte düşer, borcunu ödeyemez ise bu Türkiye'ye eksi yazar. Türkiye'nin iflas ettiği, moratoryuma gittiği açıklanır bütün dünyada. Bu itibar ile Türkiye müntazam olarak borcunu ödemek zorunda. Türkiye cari açığını çevirmek durumunda. İşte onun içinde yeni yeni kaynak bulmak zorunda. Lakin o kaynak ne? İşte o tartışılıyor değerli seyircilerim. Gülerek söylüyorum, Türkiye bugün itibariyle ithalat yapacak durumda değil. Önümüzdeki aylar noktasında o tür spekülasyonlar, değerlendirmeler var.
Bakınız ithalatta mesela ÖTV'nin yükseltilmesi dolaylı bir ithalat sınırlaması, buna benzer yeni yeni uygulamalar önümüzdeki günlerden itibaren devreye sokulacak. Lüks ithalat nerede ise yasaklanacak. Ama bunlar çözüm mü? Değil. Türkiye'nin öncelikli olarak döviz üretmesi lazım. Döviz üretmek için de dış satım ihracatı arttırması gerekiyor. Ama işte hem kriz hem de koronavirüs olayı ihracatımızın artmasına olumsuz katkı yapıyor. Zira Avrupa ülkeleri bizim en büyük pazarımız. Orada koronavirüs noktasında seferberlik var, sıkı yönetim var, tüketime fren var. Bu itibariyle Türkiye'nin Avrupa pazarlarına ihracatında daralma söz konusu. %36'lık bir küçülmeden bahsediyorum. Bu haliyle Türkiye'nin döviz üretmedeki handikapı olacak. Buna ilaveten kur artışı eşyanın tabiatı gereği enflasyon getirecek. Bakınız Türkiye hem küçülüyor, daralıyor hem de çift haneli olarak enflasyonu şaha kalkmış durumda adeta. İktisat literatüründe buna slumflasyon deniliyor. Evet, Türkiye maalesef o sürece girmiş durumda. Bir başka niteleme daha var. Bunu hem yurt içinde ama özellikle de yurt dışında yapıyorlar. Türk ekonomisinin demans halinde olduğunu söylüyorlar. Sürekli küçülme, sürekli kriz hali, dahası demans malumunuz bunama demek. Evet, Türk ekonomisine bunadı diyor yabancı araştırma kuruluşları, yabancı ekonomi örgütleri. Öyle ki malumunuz Türkiye bugün batık ülkeler olan Arjantin ve Venezuela ile adı bir telaffuz ediliyor. CDS oranları, rakamları da ortada. Bu iki ülkeden sonra Türkiye geliyor. Ekonomik netice itibariyle algı demektir. Türkiye bu algıları, bu imajları bertaraf etmek durumunda. Bunu yapamaz ise sermaye, sıcak para çekemez. O da olmaz ise cari açığını finanse edemez, dış borcunu ödeyemez ya da döndüremez. Hülasa Türkiye bir çıkış yolu bulmalı. Tam bu noktada Fransa'nın yaptığı alçaklığa da dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakınız Yunanistan'ı ben hiç önemsemiyorum. Palikarya her dönem emperyallerin kuklası olmuştur, oyuncağı olmuştur.
Bugün Yunanistan'ı fişekleyen malumunuz Fransa'dır ve onun ne idüğü belirsiz lideri Macron'dur. Macron iç politikada zafiyetini Türkiye düşmanlığı ile örtmek istiyor ve akıl almaz bir biçimde Türkiye hasımlığı yapıyor. Macron'un şimdiki hedefi Avrupa Birliği ülkelerini ki özellikle Almanya'yı Türkiye'ye karşı kışkırtmak istiyor. Türkiye'ye ambargolar, yaptırımlar peşinde. Böyle bir şey gerçekleşir ise zaten zorda olan Türk ekonomisi gerçekten krizin merkezine yuvarlanacak. Zira az önce de ifade ettim, Avrupa Birliği bizim pazarımız, bizim için çok önemli. Diyeceksiniz ki ne yapabilirler? Şunu yaparlar, belli mallara kota koyarlar, ambargolar getirebilirler. Hatta şunu bile söyleyebilenler var. Türkiye ile Avrupa Birliği arasında var olan Gümrük Birliği anlaşmasını belli bir süre ile askıya alma olayı bile konuşuluyor. Hülasa Fransa'nın Türkiye'ye karşı takındığı bu düşmanca tavır eğer devam eder ve sonuç getirir ise ekonomimiz hakikaten dönülmez akşamın ufkuna girecek. Bu da önemli bir tehdit. Bunu dikkatinize sunmak istedim. Gelelim Ankara'da konuşulanlara. Evet değerli seyircilerim. Gelelim Ankara'da konuşulanlara. Evet değerli seyircilerim. Malumunuz Türk lirası mevduatı çok çok aşağılara düştü. Döviz mevduatı %50'lerin üstünde. Hülasa Türkiye kendi parası ile değil, Avrupa Birliği ve Amerikalıların parası ile tasarruf yapan bir ülke konumunda ki bu bir ekonomi için en büyük tehdittir, en büyük tehlikedir, risktir. Maalesef AKP iktidarları bugüne kadar bu konuyu önemsemedi. Bunun ters yüz edilmesi noktasında adımlar atmadı ama bugün itibariyle bu adımları atacak. Hazine ve maliye bürokrasisinden aldığım bilgilere göre döviz noktasında yeni kısıtlamalar, yeni vergiler söz konusu olacak. Aynı şekilde Türk lirasına dayalı mevduatı özendirmek için Türk lirası mevduatlarının tamamına hazine garantisi getirileceği konuşuluyor. Malumunuz bir miktarına hazine garantisi vardı ama şimdi TL hesaplarının tamamına böyle bir garanti verileceği ve bu şekilde tasarrufçulara Türk lirası ile mevduat yapmaları özendirilecekmiş. Bir parantez korona için maalesef üzülerek söylüyorum. Korona hadisesi her geçen gün kartopu misali büyüyor.
Bir panik söz konusu toplumda, endişe söz konusu, moraller fevkalade bozuk. Hükümetin önümüzdeki günlerden itibaren belli illerde hafta sonu sokağa çıkma yasağı ilan edeceği ve Nisan-Mayıs aylarındaki önlemlere döneceği yorumları var. Koronavirüsteki bu tablo elbette ekonomiyi de olumsuz etkiliyor. Böyle bir iklimde hiçbir iş adamı yatırım yapmaz, hiçbir müteşebbis riske girmez. Herkes adeta evinde oturup bu illete karşı bulunacak aşıyı bekleyecek. Zorunlu çarkların dışında yeni çarklar dönmeyecek. Bu durum haliyle istihdamı daraltacak, var olan işsizler ordusuna yeni yeni işsizleri katacak, şirketlerin batmasının önünü açacak ki elimdeki verilere göre şirket konkordatoları ve iflasları sonbahar ile beraber katlanmaya başladı. Hülasa var olan ekonomik buhrana ilaveten yaşadığımız pandemi süreci işin tuzu biberi oldu ve bütün dünya gibi Türkiye'yi zorluyor. Türkiye'yi bütün dünyadan daha çok zorluyor. Çünkü hep ifade ettik, Türkiye böyle bir salgına hazırlıklı değil idi. Merkez Bankası tam takır idi. Ekonomide zaten sorunların merkezinde debeleniyor idi. Buna bir de pandemi olayı eklenince gerçekten tam bir kaos egemen oldu. Ama kuyruğu dik tutalım. Her şeye rağmen ümitsizliğe kapılmayalım. Türkiye bütün bu badireler, Türkiye bütün bunları da aşacaktır, atlatacaktır. Biz neler gördük, neler geçirdik millet olarak hepiniz biliyorsunuz. Bizi izlemeye devam edin.